Ermeni cemaatinin manevi liderinin bu tavrı çok doğrudur, şayanı tebriktir. Ben tebrik ediyorum. Böyle de olması lazımdı. Hakikati söylüyor. Zira biz bu insanlarla bir arada asırlardan beri yaşıyoruz. Yeni değil ki. Yani Osmanlı'nın öncesinden beri de biz Ermenilerle beraberiz. Ermeniler de kadim bir millettir, Türkler de kadim bir millettir. Yahudiler de kadim bir millettir, Türkler de kadim bir millettir. Rumlar da kadim bir millettir, Türkler de kadim bir millettir. Ve bunların Cenab-ı Hakk'ın takdiri tarihi olarak mekanları birse, yani burada ne hata var? Bunlara düşen vazife adaletle efendime söyleyeyim yönetimi paylaşmaları, birbirinin hakkına, hukukuna uymaları, birbirine rıza göstermeleridir. Ve bunu yapmışlardı tarih boyu. Bunun dışında da hiçbir şey yapmamışlardır. İşte bu iddialar yeni yeni gündeme geliyor ki bunun dediğimizin temelinin esprisi de az evvel ifade etmeye çalıştığımız imparatorluğu parçalama projeleri ve de planlarıdır. Başka bir şey değildir.